Selam arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. The Walking Dead on birinci sezon tanıtımında yer alan şu fotoğraf akıllara hemen Eugene'ın radyoda konuştuğu Stephanie'yi getirmişti. Hatta kanalımı takip edenlerin bildiği üzere sizlerle Stephanie Karmaşası adı altında ilk defa Stephanie'nin belki de bu Stephanie olmayacağına dair bir video yayınlamıştım. Şimdi sizlerle bu video serisinin yakaladığım yeni ipuçlarından yola çıkarak ikincisini paylaşacağım. Bildiğiniz üzere onuncu sezon The Walking Dead'te Eugene sık sık radyoda Stephanie adında biriyle konuşmuştu. Henüz onun yüzünü göremesek de çizgi romandan bildiğimiz kadarıyla bu kadın Commonwealth'te yaşayan Afro-Amerikalı bir karakterdi. Bu karakterle ilgili özellikle önümüzdeki sezonda olacağına dair önemli spekülasyonlar vardı. Sezon başlamadan önce Stephanie karakterinin radyoda canlandırdığı sesin sahibinin Margot Bingham olduğu açıklanmıştı. Bu kişinin doğal olarak önümüzdeki sezonda Stephanie canlandırması bekleniyordu. Fakat yayınlanan fragmanlarda bu oyuncuyu görememiş, bu karakteri canlandıran oyuncu listesinde adını bulamamıştık. The Walking Dead hemen hemen her sezon öncesi çizgi romandan bildiğimiz karakterleri diziye vermeden önce farklı yollar deniyor. Fısıldayanlarla da böyle yapmışlardı. Stephanie karakteriyle ilgili izledikleri yolda bir şaşırtmaca, sahte bir Stephanie yaratma düşüncesi olabilir. Böylelikle sezon öncesinde fragmanda görmüş olduğumuz şu kadının herkes Stephanie olacağını düşünmesini istiyor olabilir. Belki de gerçekten bu kadının ismi Stephanie olabilir. Fakat Eugene'in aradığı, radyoda konuştuğu Stephanie'nin bu olacağını hiç sanmıyorum. Öncelikle bu kadının Eugene'in radyoda konuşturmak için bir casus olarak onun yanına verildiğini görebiliriz. Yani gerçek Stephanie bu olmayabilir. Eugene radyoda konuştuğu gerçek Stephanie ise yayınlanan kamera arkası görüntülerinden tahmin edebileceğimiz şu kadın olabilir. Saça, gözlüğe baktığımızda Afro-Amerikalı oluşu gibi sebepler çizgi romanla çok bağlantılı gözüküyor. Margot Bingham karakterinin gerçek Stephanie sesini canlandıran oyuncu olduğunu söylemiştik. Onun Instagram hesabında yaptığı paylaşımlara baktığımızda mesela burada Prenses, Yumiko gibi isimlerle beraber bu oyuncu az önce gördüğümüz gerçek Stephanie olabileceğini düşündüğümüz şu kadınla çok benzerlik gösteriyor. Bu yüzden ben Margot'un gerçek Stephanie olacağını ve bizlere fragmanda gösterilen bu kadının tamamen şaşırtmaca, sahte bir Stephanie olacağını düşünüyorum. Yine gerçek Stephanie olarak aramıza katılacak kişinin yayınlanan şu fotoğraflardaki kadınla alakalı olabileceğini tahmin ediyorum. Sizler de bu konu hakkında düşüncelerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Bu arada sahte Stephanie'nin soy isminin de Vega olabileceğini, yani bu kadının Stephanie Vega olacağını tahmin ediyorum. Yayınlanan bu fotoğraf ne kadar gerçek olduğu hakkında bir bilgi sahibi değilim. Sizlerle bu fotoğrafları ilk kez Instagram hesabımda paylaşmıştım. Ama eğer ki bu fotoğraf gerçekliği söz konusuysa sanıyorum ki Stephanie'nin kayboluşu söz konusu olacak ve fotoğraftaki yakın planda yazan iletişim için Eugene'ın ev adresi verilmesi de çok garip. Sizler de yine bu konu hakkındaki fikirlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Sık sık bu konu hakkında yayınlanan fotoğraflar bulabildiğim ipuçlarından yola çıkarak seriyi devam ettirmeyi düşünüyorum. İkinci videonun da sonuna burada gelmiş olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizlerle yayınlayacak olduğum videoları kaçırmamak, tüm gelişmelerden haberdar olmak için yapmanız gereken kanalıma hala abone değilseniz abone olmak ve bildirimleri açmak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.